Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz oldukça sevilen nefis bir ana yemek tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Derince bir tencerenin içerisine küpler halinde doğramış olduğum 500 gram kadar tavuk göğsünü ilave ediyorum. Üzerine göz kararı olacak şekilde tuzu ekledikten sonra tenceremin kapağını kapatarak pişirmeye bırakıyorum. Tavuklar suyunu salıp çekinceye kadar bu işlemi bekledim. Suyu tamamen kurumuş olan tavukların içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı doğrayıp ekledim. 2 tane sivri biber. Bir tane de kapya biberi doğrayıp içerisine ekliyorum. Eklemiş olduğum sebzeler yumuşayıp pişene kadar bu şekilde karıştırıp pişirmeye bırakıyorum. Soğanlar ve sebzeler iyice kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. Dilerseniz aynı aşamada biber salçası da ilave edebilirsiniz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Salça iyice kavrulduktan sonra damak zevkinize göre baharatlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Karabiber ve kırmızı toz biber, bir miktar da tuz ilave ettim. Dilediğiniz baharatları içerisine ekleyerek ana yemeğinizi hazırlayabilirsiniz.
Elinizde varsa domateslerinizi kabuklarını soyup yaklaşık 4-5 tane domatesin kabuklarını soyup ilave edebilirsiniz. Ama benim konservelerim olduğu için içerisine bir konserve dolusu domates ve biberi içerisine ilave ediyorum. Eklemiş olduğum konservedeki domates miktarı yaklaşık 4-5 domatese denk gelecek şekildedir. Sizler o şekilde hazırlayıp içerisine ekleyebilirsiniz. Domatesler iyice yumuşayana kadar kapağını kapalı bir şekilde pişirmeye bıraktım. Yaklaşık 25-30 dakikada yemeğim pişmiş sayılır. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifi paylaştım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.